Herkese merhabalar. Ben Sultan Kalkan. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere LGS hakkında birkaç tavsiyelerde bulunacağım. Öncelikle ben geçen sene LGS'ye girdim. Ben ve o yılın neler yaşandığını, ne gibi zorlukların üstesinden geçildiğini ben de biliyorum. Ve etrafımda hani bunun hakkında benden bilgi ve tavsiye isteyenler oluyordu. Ben de düşündüm de acaba ben bunu bir video yapsam, videoya çeksem, paylaşsam nasıl olur? En iyisi paylaşayım dedim. Hem uzakta olduğum ve birbirimizi tanımadığımız, görmediğimiz insanların bile bu videoları izleyip faydalarını bulacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, neyse biz fazla uzatmadan geçelim. Öncelikle size kendi LGS günümden bahsetmek istiyorum. Ben LGS günü sabah uyandım, hani bayağı stresliyim. Sakın kahvaltı etmeden gitmeyin. Ben hani kalktım, işte kahvaltımı ettim. Alarm da kurmuştum bu arada. Alarm sizi uyandırmayabilir. Ailenize de hani haber verin, erken uyanıp sizi uyandırsınlar diye. Çünkü bazen alarm çalmayabiliyor. Sonra işte ben kalktım, hani kahvaltı ettik. Sonra kalemliğimi dünden hazırlamıştım. Bir de kimliğimi yanıma aldım gittim. Bu arada bunu herkes biliyordur ama tekrardan söyleyeyim. Kalemliğinizde hani iki tane ne diyorlar ya? Kalemliğinizde iki tane kurşun kalem ve bir uçlu kalem ve silgi, kalem tıraş bulunması gerekiyor. Hani bunu herkes biliyordur ama tekrar söylemek istedim. Bu arada ben yanıma 4 tane kurşun kalem, 2 tane uçlu kalem, 2 tane silgi, 2 tane kalem tıraş. Ben bayağı fazlasına kaçtım çünkü ne olur ne olmaz diye, ama siz bilirsiniz tekrardan. Sonra işte kalemliğimi, kimliğimi aldım ve okula geldim. İnanın okula gelmeden önce insan bayağı bir stresli oluyor, ne yapacağım diye düşünüyor. Ama inanın ki siz okula gittiğiniz zaman zaten okula girdiğiniz anda itibaren arkadaşlarınızı ve çevrenizi gördükten sonra onların arasına katıldığınız zaman zaten o zaman inanın içiniz bayağı rahatlayacaktır ve sizin için de çok iyi olacaktır. Zaten o çevreye ve arkadaşlarınızı görünce, selamlaşınca birbirinizi görmeniz gayet çok iyi oluyor. Zaten sınıfınıza girdiğiniz anda ve önünüze kitapçıklar geldiği zaman tekrar stres yapmaya başlayabilirsiniz ama stres yapmamaya çalışın. Çünkü ne size kaybettirirse stres kaybettirir. Evet, sonra kitapçıklar önünüze geldiği zaman yavaşça hani açın, bir soruları gözden geçirin, hata var mı diye yok mu diye. Ondan sonra da istediğiniz dersten başlayabilirsiniz. Zaten önce sözel başladığı için ilk olarak Türkçeden başlanılıyor. Yavaş yavaş okuyun soruları, yavaş yavaş geçin. Sonra arkadaşlar mesela süreniz kaldığı zaman erken çıkmazlık yapmayın. Zaten kimsenin yapacağını da sanmıyorum.
Yaptığınız soruları bir tekrar gözden geçirin. Yanlışım var mı diye, doğrum var mı diye. Çünkü inanın ben çok yaşadım. Yanlış okuduğum bayağı sorular vardı. Mesela yanlıştır dediğinde mesela ben doğruyu işaretlemiştim. Yani bu gibi hatalar, mesela aşağıdakilerden hangisi işte yanlış sınıflandırılmıştır dediğinde mesela ben doğru olanları işaretlemiştim. Yani bu bazen oluyor ve ama son dakikada kontrol ettiğiniz zaman o yanlışlarınızı da görüyorsunuz ve tekrar yeniden çözüp doğru olan şıkkı işaretliyorsunuz. Yani ben öyle tavsiye ediyorum size. Kaydırmamaya da çalışın. Zaten sözel bittikten sonra bu tavsiyemi çok iyi kulak verin. Sayısalda arkadaşlar öncelikle matematik başlıyor kitapçık türünde. Sonra fene geçiliyor. Ama bu bir sorundur. Keşke öyle olmasaydı. Keşke önce fen de olsaydı, sonra matematik olsaydı. Nedenini sorarsanız, çünkü fen dersi matematiğe göre daha kolay oluyor. Bana göre öyle, size göre nasıl oluyor bilmiyorum. Fen daha kolay oluyor. Fen daha az vaktimizi alıyor. Mesela sen fene bir dakikada soru çözebilirsin ama matematikte bir dakikada soru çözemezsin. Onun için öncelikle sayısal önünüze geldiği zaman önce feni bitirin, sonra matematiğe geçin. Çünkü fen size az, kusura bakmayın, size daha çok fazla vakit kazandıracaktır. Siz orayı feni bitirdiğiniz zaman bu sefer içiniz rahat oluyor çünkü feni bitirdiniz, çok güzel oluyor. Sonra matematiğe geçince de süreniz bayağı kaldığı için hepsini güzelce yapabiliyorsunuz. Çok rahat oluyorsunuz. Ama önce matematikten başlıyorsunuz ya, her soruya 5 dakikanız bile gidebiliyor. Siz o sorunun üstünde duruyorsunuz, duruyorsunuz. Zaten yapamayacağınızı görünce fene geçiyorsunuz ve bütün sürenizi matematikte harcadığınız için fene de yetmiyor. İşte burada bir hata var. Ben önce fenden başlayın size diyorum ama tekrardan siz bilirsiniz. Ondan sonra zaten bir soruda 3 dakikadan fazla durmayın. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Zorlandığım bir soru varsa 3 dakikamı harcıyorum. Baktım yapamıyorum. Diğer soruya geçiyorum. Böyle birkaç soru daha çözünce sonra yapamadığım soruya gelince bu sefer mantık daha iyi çalışıyor. Bu sefer kolay yapabiliyorsunuz. Bu da bir tavsiye. Zaten hocalarınız size bunları söylüyordur hani. Bu arada öncelikle size verdiğim bu tavsiyelerin hepsini LGS gününü ve LGS'ye girmiş olan biri olarak veriyorum size. Ve öğretmenlerimizin, hocalarımızın, kurs hocaları, işte dershane hocaları, rehberlik hocaları, bu hocaların bize hepsinin verdiği bilgileri ve tavsiyeleri biz denedik, uyguladık, sonucunu gördük. Ve gördükten sonra size söylüyoruz, size de tavsiye ediyoruz. Yani ben okulumuzda, hocalarımızdan, rehberlik hocalarımızdan Bize gösterdikleri ve tavsiye ettikleri gibi denedik ve olumlu sonuç gördük. Biz de o sonuçlardan yararlanıp hani size tavsiyede bulunuyorum. Yani öyle tavsiye ediyorum. Hani ben de bir hoca hiçbir şey değilim. Ben size direkten hocalarımızdan ve rehberlik hocalarımızın bize verdikleri bilgiler hakkında sizlere paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, yani böyleydi. İnanın stres yapmayın. Olumlu sonuç düşünün. Bu arada öncelikle işte şöyle bir şey de var. Burası çok önemli. Ay mesela 8. sınıfa yeni geçtiniz ve ay ben işte günde 300 soru çözeyim de 500 soru çözeyim de tempom yüksek tutayım, çok hızlı ilerleyeyim falan demeyin. İlk gün 300 soru çözersiniz, ikinci gün 500 soru çözersiniz ama yavaş yavaş sıkılmaya başlayacaksınız. Bu sefer içinizden soru çözmek gelmez, ders çalışmak gelmez. Bunu yaşadım çünkü. Siz ne yapacaksınız? Yavaştan yavaştan ilerleyeceksiniz. Öncelikle kendinize bir yol belirliyorsunuz ve o yoldan dümdüz yavaş yavaş, hemen hızlıca değil, yavaş yavaş gidiyorsunuz. Şimdi önünüze engeller çıkabilir, gitmenize engel olabilecek şeyler çıkabilir. Unutmayın, her güzelliğin de bir sorunu vardır, zorluğu vardır. Yani siz öncelikle kendinize bir yol belirliyorsunuz ve o yoldan dümdüz gidiyorsunuz. Engeller çıkacaktır, değişik değişik şeyler çıkacaktır ama siz o engellere takılmadan dümdüz istediğiniz yolunuza ve işte istediğiniz geleceğinize dair yavaş yavaş gidiyorsunuz. Ve size tavsiyem çok hızlı gitmeyin. İnanın çok sıkılırsınız. İnanın ilk bir ay bile düzenli çalışırsanız, her gün 305 soru çözerseniz bile bir ay sonra sıkılacaksınız. Artık test çözmek istemeyeceksiniz, ders çalışmak istemeyeceksiniz. Bu sizin için bayağı bir soruna dönüşecektir. Yani size tavsiyem yavaştan gidin. Mesela işte günde 10 soru bile olsa çok iyi sizin için. Çözmemekten daha iyi. İşte bugün 10 soru çözersin, yarın 15'e çıkartırsın, öbür gün 20'ye, öbür gün 25'e. İsterseniz bunu onar onar daha yükseltebilirsiniz. Yani size tavsiyem bu. Ve paragraf ve kitap okuma arasında bazen kararsız kalanlar var. Kitap okusam mı işte ya da paragraf mı çözsem? Ben size kitap okumayı tavsiye ediyorum. Çünkü belki siz de biliyorsunuzdur. Kitap okurken mesela okuduğunuz zaman oradaki yaşanmış hikaye ise her neyse okurken siz fark etmeden o aklınızda canlanıyor ve aklınıza giriyor. Yani öyle aklınızda kalıyor. Özetini de çıkartırsanız kendi aklınızdan zaten o da süper oluyor.
Paragraf okuduğumuz zaman paragraf şöyle kısacık şeyler oluyor. Bazen bir sayfada olabiliyor ama paragraflarda ister istemez ben fark ediyorum. Aklımızda fazla canlanmıyor. Baştan başlıyor bir şey, sonunda da bitiyor. Bitti bile. Soruları çözüyorsun, o da faydalı ama ben kitap okumayı tavsiye ediyorum. Mesela kitap okuduğunuz bence daha akılda kalıcı, daha tavsiye ediyorum. Çünkü ben kitap okuyordum, paragrafı fazla çözmüyordum ve zaten kitap okumanın faydası her yerde geçiyor. Herkes biliyor kitap okumanın ne kadar hayatımızda önemli bir yer olduğunu. Yani ben de size kitap okumayı tavsiye ediyorum. Bu arada belki kaynak önerileri de istiyor olabilirsiniz. İnanın ben hani bir yıl geçti işte 8. sınıf biteli. İşte 9. sınıfta başladım. 1. dönemdeyim. İnanın ben LGS bittiği gün, LGS'nin girdiğim ve eve geldiğim gün ben test kitaplarım olsun, defterlerim olsun, notlarım olsun artık sıkılmıştım ya. Hepsini çöpe attım. Yani yanımda hiçbir şey kalmadı ve o zaman da YouTube kanalım olmadığı için ben böyle video çekeceğimi de bilmediğim için hiç yanımda bırakmadım bile. Direkt hepsini çöpe attım. Bilseydim YouTube kanalı açacağımı o zaman atmazdım. O zaman aklımda YouTube kanalı açmak vardı ama sonradan hani açmayabilirim, derslerim var diye düşündüm, açmadım. Ama bilseydim kitaplarımı saklardım. Bayağı biz kaynak çözerdik. Yani bir sürü vardı. Aklımda kalan isimleri söyleyeceğim ben size. Bilk Bank vardı. Onu tavsiye ederim. Ondan sonra Tonguç'u da tavsiye ederim bu arada. Tonguç da bayağı iyi. Hani ünlüler. Ünlü olmaktan yani ziyade çok iyi ders anlatıyorlar. Mesela biz bu koronanın olduğu dönemlerde hepimiz evde ders işliyoruz ya. Mesela bugünlerde mesela o kalabalığı, gürültülü sınıf ortamını özledik ya. Şimdi biz Tonguç'u izleyince Tonguç'ta mesela aynı sınıf ortamı gibi mesela. Hem hoca konuşuyor hem de yanındaki olan Tonguç isimli konuşuyor. Hocaya soru soruyor. Bu bir sınıf ortamı oluşturuyor gibi geliyor bana. Onun için Tonguç'u da tavsiye ederim. Kitaplarda gayet iyi sorularını gördüm. Ben de çözdüm. Gayet iyi tavsiye ederim. Bu arada Şenol Hoca da var. Şenol Hoca'yı da tavsiye ederim. Videolarını izleyin. O da çok gayet iyi anlatıyor. O da daha sessiz ve daha motivasyonlu anlatıyorlar. Tonguç biraz daha aklımızı reklam vermiş gibi olmasın ama hani Tonguç'u da Şenol Hoca'yı da tavsiye ederim size ama Tonguç biraz daha gürültülü bir ortam veriyor sanki. Ama Şenol Hoca çok sakin, daha motivasyonlu bir şekilde anlatıyor. Ben size Şenol Hoca'yı da Tonguç Akademi'yi de tavsiye ederim. İzlediğim birkaç daha kanal vardı, hatırlamıyorum şu an isimlerini. İngilizce'de de çok güzel anlatan bir kanal vardı. Ben onu hatırlamaya çalışacağım ya da birazdan ben araştırırım, aşağıda açıklama kısmında yazarım.
Öyle yani ve Ankara yayınları çözerdik. Yani inanın aklıma hiç gelmiyor ya. Bayağı ha bu arada MEB'in kazanım değerlendirme testini de bayağı çözerdik. EBA'dan çözerdik. Yani bayağı bir çözerdik işte. Keşke şu an isimleri aklımda olsaydı ama pek hatırlamıyorum. Ama videoyu kapattıktan sonra inanın hepsi aklıma gelecek çünkü ben biliyorum. Ama aklıma gelenleri açıklama kısmında ben yazarım. Öyle. Ondan sonra zaten size anlatacak başka bir şeyim kaldı mı diye düşünüyorum şu an. Ha, unuttum söylemeyi bu arada. Bence bu yıl ve geçen yıl LGS'ye giren bütün öğrenciler benim için çok şanslıdırlar bence. Nedenini sorarsanız arkadaşlar, çünkü mesela eğer korona olmasaydı ve okullar tatil olmasaydı düşünün. Hep okulda olacaktınız, okulda çalışacaktınız. Evet, daha iyi olacaktı ve daha güzel olacaktı ama şöyle düşünürsek mesela bütün konulardan sorumlu olacaktık. Bir sürü konu var. Yetiştiremeyenlerimiz olacak. Ama mesela koronadan dolayı sadece birinci döneme kadar geldiğimiz konulardan sorumluyduk. Yani düşünün toplam bir 10 konu, 12 konu kadar bir şey ama normalde 20 konu. Siz o bir 12 konudan daha az da olabilir bir konuya çalışacaksınız ve o konulardan sorumlusunuz. Daha azdır. Düşünün siz ayda bir konuya çalışsanız zaten 6-8 ay vakti var. Yani bir ayda iki konuya çalışmak bile inanın çok iyi gelecektir. Zaten hani bazı konulardan tek sorumlu olduğumuz için bizim için bence bir avantaj oldu diye düşünüyorum. Ama okullara gidemedik işte. Hani okullarımızda ders işleyemedik ve evden de uzaktan da pek bir şey anlayamadık diye şey olabilir. Hani güzel olmayabilir ama bizim için bence korona bir avantaj oldu. Ve bu yılda LGS'ye girecek olanlar için de bir avantaj oldu diye düşünüyorum. Bence bol bol çalışın çünkü az konulardan sorumlu olacaksınız. Bu üniversiteye girecek olan öğrenciler için geçerli olmadığını hatırlıyorum. Ama LGS'ye girecek olanlar için iyi olacağını düşünüyorum. Gayet iyi ve avantajlı. Değerlendirin diyorum. Başlarda ilk dönemde bayağı temponuz yüksek olabilir ve hızlı gidiyor olabilirsiniz. Çok iyi de gidiyor olabilirsiniz. Ama ikinci dönem biraz düştünüz. İnsanız yani, robot değiliz. Hep mükemmel olalım. Biz de insanız. Bizim de inişli çıkışlı işlerimiz oluyor. Bu ders için de geçerli. Birinci dönem iyi olabilirsin, ikinci dönem kötü gidiyor olabilirsin ama merak etmeyin. Siz tekrar ederek ve test çözerek pekiştirebilirsiniz. Yani öyle diyorum. Yani üzülmeyin. Kötü olanlar üzülmesin. Daha iyi de yapabilirsiniz. Unutmayın, daha vakit var, daha çok var hem de çalışın diyorum. Ondan sonra zaten yani daha LGS var, çalışın diyorum. Ondan sonra Bu arada sakın pes etmeyin. Mesela sizden daha çalışkan ve daha başarılı olan biri sizi ezebilir, sizin kalbinizi kırabilir veya sizi geçmek için elinden geleni yapabilir. Mesela sen başaramazsın işte, neden çalışıyorsun, yapamazsın işte falan filan sizin motivasyonunuzu düşürür, sizi üzer ve siz de günden güne artık çalışma isteğiniz olmaz. Çalışmazsınız. İnanın onları takmayın bile. İnanın onların size yaptıkları bir iyilik aslında. Siz de sırf onlara inat, sırf onlara inat kalkın ve ders çalışın. O insanları takmayın. Şöyle bir şey düşünün mesela. O sizi bu kötü yola düşürmek istedi ya, siz de ona böyle bir karşılık verebilirsiniz. Sınava girin ve hani azimle çalışın, test çözün, yani elinizden geldiğince çalışın ve sınava girin ve sınav günü derecenizi, netinizi ve puanınızı, yüzdelik diliminizi onların yüzüne vurun, vurun. Yani vurun, onlara gösterin ne yaptığınızı kanıtlama için sizin için çok iyi bir delil. Yani ben size bunu tavsiye ediyorum. Kimsenin sözüne takmayın. Sizi hep ezmek isteyenler olabilir. Sizi kıskananlar olabilir. Hiçbirini takmayın. Kimseyi aklınızdan geçirmeyin. Bırakın onlar sizi kötü yola düşürmek isterken kendileri kötü yola düşecekler. Onlar sizi oyalamaya çalışırken onlar vakitlerinden olacaklar. Onlar üzülecekler. O zaman mutlu olan siz olacaksınız. Yani kimseyi düşünmeyin. Aileniz bile olsa yani aileniz bile olsa mesela, gerçi aileler hiç öyle bir şey yapmaz diye düşünüyorum. Herkes çocuğunun iyi bir geleceğinin olmasını ister. Yani kimsenin size bir zarar ve ailenizden size zarar geleceğini sanmıyorum. Ne gelirse etraftan gelir zaten. Siz etrafı boş verin. Bu arada sesler geliyorsa kusura bakmayın. Birkaç tadilat vardı evde. Öyle yani kimseyi takmaya söylüyorum. Sonuçta bu sizin hayatınız, sizin geleceğiniz. Yani öyle düşünüyorum. Bu arada yorumda hani biri motivasyon videosu istemişti benden. Hangi kardeş diye hatırlamıyorum. Bir arkadaşımız işte yazmıştı motivasyon videosu istiyorum. Hem bu videoma da biraz motivasyon girdi diye düşünüyorum. Bence bir motivasyonlu girdi bu videoya. Hadi kalkın bakalım ders çalışın. Bu arada eğer benim de gittiğim okulu sormak istiyorsanız, puanımı sormak istiyorsanız, ben kötü bir puan almadım. Zaten gittiğim okul inanın puana göre yani bu, hani bizim için bir avantaj oldu bu aslında. Yani gittiğim okul şu an gayet iyi ve hatta çok iyi. Arkadaşlar hani bu koronadan dolayı okullarımıza gidemedik, evden çalıştık ya. Bu yüzden Bakan Ziya Selçuk şöyle bir açıklamada bulunmuştu. Demişti ki puan düşük olanlar hani üzülmesin. Arkadaşlar hani Ziya Selçuk Bey'in dediğinin aynısını söylemiyorum. Ben de kendi yorumumu katarak söylüyorum. Çünkü bayağı işte geçti, bir yıl oldu işte, ben fazla hatırlamıyorum. Demişti ki hani bu yıl koronadan dolayı hepimiz evde çalıştık ve kimse üzülmesin hani puanlar pek faydası olmayacak okullara yerleşirken.
Herkes okul ortalaması ile okullara yerleşecek ve bu bizim için çok iyi bir şey oldu. Çünkü benim istediğim okul, hani benim okul LGS'den aldığım puan bayağı şeydi, hani gidemiyordum hani o puanla okula. Sonra benim okul ortalamam mesela neden gidemiyordum? Çünkü arada 8 puan vardı. Maalesef ben de çok üzülmüştüm ama şu an çok mutluyum. O 8 puanın için üzüldüğüme bile değmiyordu. Çünkü okul ortalamam ve puanlarım gayet yüksek olduğu için ve düşük notlarım fazla olmadığı için okul ortalamam bile okula gitmeme yetti gerçekten ve şu an çok mutluyum. Gittiğim okul çok iyi. Nazar değmesin. <laughs> Yani gittiğim okul gayet iyi. İstediğim bir okuldu. Çok güzel yani, umarım hep çok güzel olur. Umarım hep iyi olur. Sizler için de inşallah. Yani öyle adını şimdi vermek istemiyorum hani ileriki videolarda vereceğim yani. Ama iyi okul dedim, siz anlarsınız zaten. Gerçekten çok iyi bir okul, çalışkanların yani olduğu bir okul. Şu an öyle düşünüyorum hani. Öyle yani. Arkadaşlar neyse, ben sizin vaktinizi almayayım. Siz daha gidip ders çalışacaksınız. LGS'ye girecekleri olan insan kardeşlerimiz, işte arkadaşlarımız için söylüyorum. Evet arkadaşlar, böyleydi. Dediğim gibi kimseyi düşünmeyin. Kendi yolunuza bakın. Kim olursa kimsenin dediğini takmayın öyle. Sonuçta sizin geleceğiniz yani. Bu arada eğer pes etmek isteyenleriniz varsa ya da içinden pes etme duygusu varsa, ders çalışmak duygusu yoksa şunu düşünün. Sen ne için bu yola girdin? Sen ne için şimdiye kadar gelene pes edeceksin? Yani şuraya kadar geldin. Yani başlamadan önceki niyetini hatırla, isteğini hatırla. Bu senin için gayet bir motivasyon olacak. Hatta al bir kağıda, işte böyle büyük bir kağıt al, üstüne gelecekteki istediğin mesleği yaz, istediğin liseyi yaz. Yani gitmek istediğin liseye yaz, olmak istediğin mesleği yaz. Bir motivasyon sözünü o kağıda yaz. Ders çalışma masanın tam önüne yapıştır yani. Tam önüne koy ve sen gidip geldikçe onu göreceksin ve o senin için motivasyon olacak. Bunu ben denemedim ama yani aklımdan öyle geçti, size de tavsiye ederim. Hiç denemedim ama faydası olur kesinlikle. Öyle söylüyorum. Yani Allah kolaylık versin inşallah. Bu koronadan dolayı hepimiz evdeyiz tabii, çalışmaya pek fırsatımız olmuyor. Ama umarım senin için de iyi olur. Neyse, siz daha ders çalışacaksınız. Ben vaktinizi fazla çalmak istemiyorum. Çalmak demiyorum da almak olsun. Öyle yani. Size de başarılar diliyorum. Kimseyi takmayın, kendiniz yolunuza bakın ve durmadan ders çalışın. Dediğim gibi her gün sürekli çalışmakla olmuyor. Bir gün çalıştım, yarın çalışmadım diye üzülmeyin ya da bir olmaz demeyin. Siz devam edin. Her gün konu tekrar yapın. Konu tekrar yapın, video izleyin ve test çözün. Ancak böyle pekiştirebilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum. Başarınızın devamını diliyorum.
Bu arada aklıma gelmeyen ve ya da LGS'ye giren arkadaşlarımız varsa alta girecek olan arkadaşlarımız için kendi de memnun kaldığı, yaptığı, denediği tavsiyelerde bulunabilir. Videom da bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Herkese başarılar dilerim. Umarım hak eden herkes istediği liseye geçer, istediği liseye yerleşir, istediği sonucu alır. Herkes için tüm dileklerim herkes için. Umarım hak eden, çabalayıp isteyen ve kısmetinde olan herkes için umarım en güzelinin ve en hayırlısı, yani en hayırlısı. Ben hepinize buradan kocaman sevgilerim, size de başarılar diliyorum. Umarım bu arada bu videomu izleyip de işte LGS günü geldiğinde LGS'ye girip aldığınız sonucu yorumlardan yazabilirsiniz. Memnun kaldıklarınızı yazabilirsiniz. Şimdiden herkese videomu izledikleri için çok teşekkür ediyorum. Ve herkese büyük sevgilerimi yolluyorum. Videomu beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın. Kanalımı beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi gidin ders çalışın bakalım. Bugünlük video çalışın ve hadi bakalım gidin ve hepinize kocaman sevgilerimi yolluyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.